Kitap özetlerini yayınladığımız ve kitap severlerin kanalı Kitaplık Rafı'na hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir yanda görevine hayatını adamış, çelik gibi sinirlere sahip bir komutan, diğer yanda ise gittiği her yere adeta kaosu da beraberinde sürükleyen bir doktor. Peki ya bu iki zıt karakter kaderin yirmi yıl önce birbirine bağladığı aynı iki çocuksa? İşte bugün aşkın, görevin ve bolca kaosun iç içe geçtiği nefes kesici bir hikayeye dalıyoruz. O zaman hadi, kaderle mühürlenmiş, büyük bir trajediyle yollara ayrılmış ve yıllar sonra akla gelebilecek en kaotik şekilde yeniden bir araya gelmiş bir bağın hikayesine yakından bakalım. Hikayemiz bizi yıllar öncesine, her şeyin başladığı yere, askeri lojmanların o kendine has, disiplinli ama bir o kadar da sıcak dünyasına götürüyor. İşte tam burada iki küçük çocuk arasında filizlenen o masum bağ hayatlarının geri kalanını tamamen şekillendirecekti. Karşınızda karakterlerimiz. Yumuşacık kalbi ve doğası yüzünden herkesin pamuk dediği Gökçen ve onun bir an olsun yanından ayrılmayan koruyucusu, büyük kulakları yüzünden Gökçen'in sevgiyle Kepçük diye seslendiği çocukluk arkadaşı Murathan. Aralarındaki o özel bağ öyle büyük jestlerle falan değil, işte tam da bu küçücük, sıradan ama bir o kadar da anlamlı anlarla örülmüştü. Birlikte kurdukları o dünyada birbirlerinin her şeyiydiler. Asker çocuğu olmak demek, kayıp kelimesinin anlamını çok erken yaşta öğrenmek demek. Ama hiçbir şey onları babalarını aynı hain görev baskında kaybetmenin getireceği o büyük acıya, o paramparça oluşa hazırlayamazdı. Murathan'ın daha o küçücük yaşında kurduğu bu cümle, aslında bu onun en büyük korkusunun, onu kaybetme korkusunun ilk fısıltısıydı. Ve bu korku geleceklerini adeta bir gölge gibi takip edecekti. Ve takvim yaprakları hızla çevriliyor. Aradan tam yirmi yıl geçiyor ve kader o yarım kalmış hikayeyi tamamlama zamanının geldiğine karar veriyor. yirmi yıl sonra karşılaştıklarında ise artık o masum çocuklar değiller. Biri hayat kurtaran bir doktor, diğeri ise evet, hayat alan bir komutan. Ve bu iki zıt dünya tehlikeli bir şekilde çarpışmak üzere. O eski sevimli lakaplar gitmiş, yerlerine ünvanlar gelmiş. Artık onlar Doktor Gökçen ve Komutan Murathan. Biri adeta ayaklı bir bela mıknatısı, diğeri ise hayatını o belaları ortadan kaldırmaya adamış biri. Murathan'ın bu sözleri aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Gökçen'in hayatına yeniden girdiği o ilk andan itibaren Murathan'ın o son derece düzenli ve disiplinli dünyası tepe taklak oluyor. E, Gökçen de boş durmuyor tabii. Bir yandan çocukluğundaki o kepçüyü hatırlıyor, bir yandan da karşısında duran bu etkileyici komutanla ne yapacağını bilemiyor. Kendi kendine telkin vermeye çalışıyor ama kalp bu laftan anlar mı hiç? Aralarındaki bu sürekli atışma hali aslında sadece laf dalaşı değil. Gökçen'in o deli dolu, kuralsız ruhuyla Murathan'ın her şeyi kontrol altında tutmaya çalışan çelik gibi disiplininin amansız bir savaşı bu.
Ve çok geçmeden bu kişisel savaşları yerini çok daha gerçek, çok daha tehlikeli bir şeye bırakıyor. Artık oyunun kuralları mermilerle yazılacak. Murathan'ın dünyası bu işte. Her şeyin kod adlarıyla, net komutlarla, saniyelik kararlarla ilerlediği, hataya asla yer olmayan bir dünya. İşte bu tabloya bir bakın. Paket alındı, bölge temiz gibi soğuk, mesafeli ifadeler. Bu onun profesyonel yüzü. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Gökçen'in getirdiği o rengarenk, öngörülemez kaos. Evet, o dağ gibi komutan, bir bakmışsınız en ciddi anında Gökçen'in ayarladığı absürt bir zil sesiyle irkiliyor. Gökçen onun o aşılmaz zırhını işte böyle delip geçiyor, mizahla, hayatla. Ama artık şakalar bitiyor, oyunun seviyesi atlıyor. Çünkü Gökçen bu sefer kendini Murathan'ın dünyasının tam ortasında, yani ateş hattında buluyor. Ve onu kaçırmalarının tek bir sebebi var. Gökçen reddedemeyeceklerini bildikleri tek adama, komutan Murathan'a ulaşmanın anahtarı. Planları şeytani derecede basit ve etkili. Murathan'ın en büyük gücünün aynı zamanda en büyük zayıflığı olduğunu biliyorlar. Onu imkansız bir seçime zorlayacaklar. Görevi mi yoksa sevdiği kadın mı? Ve işte o an, o savaşlarda pişmiş metanetli askeri yıkabilecek tek şeyin onu kaybetme düşüncesi olduğunu anlıyoruz. Bütün o kontrol, bütün o disiplin hepsi tuzla buz oluyor. Bu duyduğunuz o kontrollü komutanın sesi değil. Bu, sevdiği kadını kaybetmekten deliye dönmüş, çaresiz bir adamın çığlığı. İşte o an bütün maskeler düşüyor ve geriye sadece o ham, o saf duygu kalıyor. Peki bu kadar tehlikenin, geçmişin acı dolu yaralarının ve mermilerin ortasında bu aşk hayatta kalabilecek mi? Yoksa bu onların üstesinden gelemeyecek kadar tehlikeli bir görev mi olacak? İşte bu sorunun cevabını ve hikayenin nefes kesen devamını öğrenmek için kitabın sayfalarına dalmanız gerekecek.